Şimdi eski Devlet Hastanesi'nin olduğu yerden bahsetmişken hem Fidanlık Parkı hem eski Devlet Hastanesi ve e, seyir e, terası tepesi e, yapılacak Toprakkale'de. E, biraz da bunlardan bahsedebilir misiniz?
Şimdi Fidanlık Parkı daha önce e, ihale edilmiş, müteahhitle kavgalı e, olmuş, e, ihtilaf çıkmış, e, çürümeye terk etmiş bir alan. Fidanlık Parkı iki, birinci etap ve ikinci etaptan oluşuyor. E, ikinci etap bu binaların olduğu bölge, birinci etapta kamelyaların olduğu bölge.
Evet.
E, biz tekrar müteahhitle masaya oturduk, belli bir uzlaşmaya vardık. Bu ikinci etapın eksik kalan bütün şeyini tamamladık, onu faaliyette aldık.
Evet.
Oradaki gençlik merkezini Gençlik Spor Bakanlığı tarafından işletmesi için protokol yaptık. Onlar işletecek. Oradaki kültür merkezi, o konferans salonu, tiyatro salonu, onu da yine Kültür Bakanlığımız kültür merkezi olarak kullanılacak.
Evet.
İki binası da kütüphane olarak kullanılacak. Bir binası da kadın merkezi olarak Büyükşehir Belediyemiz kadın merkezi olarak, onlar şimdi döşemeleri yapılıyor.
Evet.
Onu kullanacaklar. Eski e, kamelya olan şey oradaki müteahhitle de e, davalık. Daha iş belediye teslim olmadan kamelyalar neredeyse çürümeye geldi.
Evet.
Onunla da epey bir mesafe aldık, davalıyız. İnşallah anlaşıp onu da baharla birlikte e, orada daha az işimiz var. E, onu da devreye alıp onun aşağısı da şu an yeni açtığımız yol.
Evet.
Orada da bir iki yüz dönümlük bir alan var. Onu da ekleyip e, muazzam bir park, e, işte gençlik kap, gençlik kamplarının e, düzenlediği, Gençlik e, Spor İl Müdürlüğümüz aslında çadırlarda aldı.
Sahille buluşturmuş olacaksınız. Evet.
Bu sene Gençlik Spor Bakanı burada çadır kampı e, yapacaktı.
Evet.
Kaldı inşallah önümüzdeki yıl e, İpek e, Fidanlık alanında e, çadır kamplarının düzenlediği, orada dağcılarımızın tırmanabildiği bir tırmanma kulesi kulesi var.
İnşallah. Evet. Parkurlar var, evet.
E, futbol, tenis kortu, voleybol sahalarımız var.
Evet.
Bunlar da hepsini Gençlik Spor Bakanlığımız tarafından inşallah işletecek. Bahçenin bakım onarımı da Büyükşehir Belediyemiz tarafından yapacak.
Evet.
Biz orayı gençlerimize, kadınlarımıza, orada bir de kreşimiz de inşallah olacak. Ee, insanlar ailece gidip e, eğlenebildiği, e, zaman geçirdiği, yürüyüş yapabildiği oldu.
Bir tiyatro, bir tiyatro gösteri merkezi de. Evet.
İnşallah tiyatroda izlediği, oradaki salonumuzu bizim bütün geçen bir kültür konulu bir kent danışma meclisi bir, bir araya geldik.
Evet. Evet.
Burada özel Tiyatro gruplarımız da var.
Evet.
İnşallah o salonu aktif bir şekilde onlara kullandırtırız.
Evet.
E, Onlarla da gençlerimizi, insanlarımızı bir araya getiririz.
Evet.
Hem orayı aktif kullanacağız hem Hacı Bekir Kültür Merkezimizi çok aktif bir şekilde, yani hem şair buluşması orada bir şark odası da yaptık.
Evet. Evet.
Bugün gençlerle orada sohbet yaptık. İnşallah orada şairlerimizin buluşup gençlerle buluştuğu, kendilerini birbirini dinlediği, belki e, televizyonlarımızın da oradaki programlar canlı yayınlar, böyle e, güzel inşallah e, dolu dolu böyle kültürel etkinliklerin olduğu bir alan olur.
Evet. Evet. Verdiği bir mekan olacak.